Birinci pili buraya, ikinci pili buraya ve üçüncü pili de buraya koyuyoruz. Tamamdır bakalım. Dönüştürme makinemi hazırladım. Buradaki bilgisayardan istediğim kodlamayı yazacağım ve ondan sonra makine içine girip dönüşeceğim. Mükemmel oldu. Woohoo! Aa canım ailem, sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bu dönüştürme makinesiyle birazdan arkadaşlar matkap kafaya dönüşeceğim ve arkadaşlar Gökçe'yle Tombiş'i trolleyeceğim. Çok komik olacak. Ve arkadaşlar bu arada şu anda video beğenip ve kanalımıza abone olanların isimlerini okuyorum. Hazır mısınız bakalım? Hamza videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Tuğkan videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Melisa videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Fatma videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş ve Doğukan videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizler de videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin de isminizi diğer videoda okuyacağım. Neyse bakalım arkadaşlar. Bakalım Gökçe Tombiş ne yapıyor orada? Aa, Tombiş kitapların üzerinde uyuyor ya. Vallahi bu çocuk vallahi arkadaşlar deli. Gökçe de oradan arkadaşlar e, evlendirme programını izliyor. <laughs> Neyse bakalım o zaman. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar buraya. Yazalım şöyle. Titan matkap kafaya dönüşeceğim. Yazalım bakalım. Tamamdır, kodlamayı yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle kapıyı açıyorum abi. Ve düğmeye basıyorum. Hemen koşup koşup içine gireceğim. Hadi dönüşüyorum. Ha, dönüşüyorum dönüşüyorum. Bir şey oluyor bana, bir şey oluyor. Aa, uu, canım yandı, çok kötü. Arkadaşlar şuna bakın. Titan matkap kafaya dönüştüm. Kafam matkaptan, ellerim matkaptan, her yerim matkaptan arkadaşlar. Fenayım, hem de çok korkunç gözüküyorum. Aa, bu ne? Bir dakika arkadaşlar. <gasps> Şuna bakın. Ellerimle arkadaşlar yeri delebiliyorum. Ohoho! Efsane, hem de efsane arkadaşlar. Bakalım. <laughs> Ohoho! Çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Vallahi efsaneymiş bu ya. Elimle arkadaşlar istediğim her yeri böyle bir sürü şekilde kazabiliyorum. Neyse bakalım o zaman. Şimdi gidelim arkadaşlar, Gökçe'yle Tombiş'i korkutalım. Hazır mısınız? O zaman üç, iki, bir. Uuu, ben Titan matkap kafa.
Hı? Aa, bu ne böyle?
Şimdi sizi delmeye geldim.
Ah! Tombiş, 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 Tombiş hadi.
Vırrrr.
E, Tombiş çabuk yapayım.
Ulan!
Kaç Tombiş, kaç Tombiş.
Gökçe abla camı niye kırdın? Ulan matkap kafanı lan! Ulan beni diyecek bu. Ulan kaç kaç!
Bu ne? Bu ne, bu ne? <laughs>
Gelin. Vaa. Şimdi elimdeki matkabı çalıştıracağım ve sizi deleceğim.
Tombiş. Hayır Tombiş kaç. Evde virüs olmuş.
Vırrrr.
Oo, bu da ne? Aa!
<laughs>
Hayır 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 dur dur. Ne olursun bana zarar verme.
Şaka yaptım. Benim Gürol, benim Gürol.
Ha? Yalan atıyor Tombiş, yaklaşma yaklaş diyor, öyle yapıyor.
<laughs>
Ulan vuracağım seni vuracağım matkap kafa gel buraya.
Ha, şuradan kaçacağım.
Lan dur dur, benim benim Gürol, Gürol dönüştüm. Arkada dönüştürme makinesi yaptım.
Hı?
<laughs>
E, nasıl yani, sen misin? Bak doğru söylüyorsun değil mi?
Evet.
Bir dakika Gökçe abla. Ee, şey de oyna. Dün akşam bu yemekte ne yedi bu, sor bakayım.
Hı, ne yedin bakalım dün akşam yemekte?
E, pilav üstü tavuk yedim, yanında da ayran içtim. Al, oldu mu?
Hmm, doğru, biz tavuk üstü pilav yemiştik. Allah senin cezanı vermesin. Korkuttun beni.
<laughs> Nasıl ama çok da iyi olmamış mıyım? Baksana kafam matkaptan, ellerim bile matkaptan.
Gürol. Bu var ya inanılmaz bir şey. Gerçekten çok iyi. Peki dönüştürme makinesi nerede?
Ee, dönüştürme makinesi bahçenin arkasında.
O zaman bize dönüştü, bizi de bizi de.
Ha, siz de mi dönüştüreyim?
Evet hadi lütfen lütfen bize dönüştü.
Evet, ben de dönüşeyim.
İyi tamam, hadi gelin bakalım dönüştüreceğim. Bakın şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir dakika durun bir. Gökçe orada dur bakalım bir. Tommy sen uzakta dur.
Ha, tamam.
E, dur bakalım şöyle sen orada. Vırrrr.
Aa, aa, olamaz. Ya ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Çok mu komiksin? Ben de dönüşüp seni trolleyeceğim.
Gördün mü? Elim matkap olduğu için altını direkt kazdım senin. Hadi gel bakalım o zaman. E, o zaman ilk önce dönüştürme makinesiyle kim dönüşecek?
Ben ben lütfen ben dönüşeyim Gökçe abla, ben dönüşeyim.
Tamam Tombiş'im, hadi dönüş, sana hak veriyorum. Gel kapını da örttüm.
Tamamdır o zaman. O zaman ilk önce Tombiş dönüşü arkadaşlar. Ben şimdi buradan şöyle e, gerekli kodlamaları yazacağım. Tombiş arkadaşlar diğer matkap titan kafaya dönüştüreceğim. O yüzden şimdi buraya kodlama yazacağım. Hadi bakalım şöyle kodlamamızı yazalım. Tombiş'i titan ikinci matkap kafaya dönüştür. Hazır mısın Tombiş? Tuşa basıyorum.
Hadi başladı bakalım.
O zaman üç, iki, bir ve bastım.
O ne? O ne? Oo, dönüşüyorum galiba, bir şey oluyor bana. Bana bir şey oluyor. Oo, Gökçe amca dönüştün mü?
Oo Tombiş, bir kendine baksana. Gökçe Tombiş'e baksana.
Vay canına.
Bir dakika, bir, iki, üç, dört tane arkasından uzanan matkap var ve kafası da matkap.
Gürol.
O ne, bana bir şey geldi. Baksana Gökçe amca. Vaa, pa! Oo, elektrik atıyorum.
Bu da ne böyle?
Dur Tombiş, bir canım kaldı.
Elektrik çarpıyor.
Bir canım kaldı. Ne yapıyorsun?
O ne? Çok güçlüyüm ben şu an, çok güçlüyüm.
Arkadaşlar vay be, Tombiş'e bakın. Tombiş elektrik atma gücü geldi Tombiş'e. Ve arkadaşlar Tombiş'in böyle kafası matkaptan ve diğer kolları da arkadaşlar matkaptan. Arkasında dört tane daha kolu var. Efsane.
Gürol ben de buna dönüşeyim ne olursun.
Tamam o zaman seni aynı şekilde Tombiş'in dönüştüğüne dönüştüreceğim. Gir bakalım içeri.
Hadi bakalım Gökçe amca, şimdi sen dönüşüyorsun. Acı mısın?
Yaşasın, hazırım.
<laughs> O zaman şöyle gerekli kodlamaları yazalım arkadaşlar. Gökçe'yi dört kollu titana e, matkap kafaya dönüştür. Tam yazdım. O zaman düğmeye basıyorum.
üç, iki, bir ve bastım.
Ne oluyor bana? Dönüşüyorum galiba. Aa, çok canım yandı. Gürol işe yaradı mı?
Geldim Gökçe, geldim geldim.
Ya canım yandı.
Oo, vay canına, dönüşmüşsün, şuna bak.
Ha? Vay be, vay be. Bana böyle bir şey geldi. Ha? Oo, şunun güzelliğine bak.
Oha! Sana taramalı silah gelmiş ama minigun gelmiş.
Aa, Gökçe abla ben eli bak elektrik atıyorum ben.
Evet.
Ben seni daha iyiyim, gördün mü? Bak şimdi.
Hayır, benimki daha iyi.
Bam! <laughs>
Al, al sen de, bende de bu var, tamam mı? Çok iyi bir kere. Allah'ım ya Rabbim, çok sinirlendim ben sana. Ha? Ha?
Oo, Gökçe ne yaptın sen?
Bilmiyorum, düz duvara tırmandım, sen de gördün mü? Ha?
Oha!
Bir dakika, ben de yapacağım, ben de. Ben de. Hadi. Oo, kollarım sayesinde düz duvara tırmanabiliyorum.
Hayır ya, bir dakika ben de deneyeceğim. Hı, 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 hı.
<laughs> Sen tırmanamıyorsun.
Hayır ya, ben tırmanamıyorum ya. Ya ben niye tırmanamıyorum? Niye tırmanamıyorum?
Ha?
Aa!
Ya Gürol.
Oo, ne yaptım ben öyle? Gördünüz mü beni?
Gördüm ama nasıl oldu bu?
Oo, elimdeki matkaplarla bir anda sinirlendim, yere vurdum ve beni yukarı fırlattı. Bir dakika yine yapacağım.
Vay be.
Şöyle. Aa, aa, oh! Vay canına.
Vay canına. Ama birazcık kendini geliştirmen gerekiyor uçma konusunda. <laughs> Yere düştün.
Evet. Buradaki matkap sayesinde arkadaşlar yukarı çıkabiliyorum.
Oh, oh kakamı yapıyorum.
Ay.
Allah cezanı vermesin Tombiş.
<laughs> Ya Tombiş, senin şu kakalarına başlayacağım şimdi. İğrenç vallahi, midem bulandı. <coughs> Hayır, ne oluyor? Evimize birisi ateş açıyor.
Ulan Göğe amca gidip bakalım bir. Ben çıkıyorum yukarı.
Bu da ne böyle, bu da ne?
Tamam, ben de çıkıyorum. Hadi bakalım.
Hı, hı.
Ha, aa! Geldim, tamamdır. Ne oluyor be, ne oluyor bu sesler ne? Hayır olamaz. Şimdi de tuvaletler gelmiş. Hepsi şarkı söylüyor Gökçe, görüyor musun?
Evet Gürol, ama bu nasıl olur? Şehri ele geçirecekler.
Hadi bakalım çocuklar, bu evi ele geçirmemize az kaldı.
Tamamdır başkan, bu evi geç ele geçireceğiz, merak etme. Hadi bakalım ateşe devam.
Hayır, evimize geç, ele geçiriyorlar. Buna izin veremem. Hadi bakalım, hepimiz bir anda saldırıyoruz. Duydunuz mu?
Tamam, ben hazırım Gürol. Çektim silahımı. Artık onlar düşünsün.
Gelin bakalım buraya siz gibi tuvaletler. Gelin bakalım. Hepinizin işini bitireceğiz. Gel bakayım buraya bilim adamı.
Al bakalım, al.
Gel bakayım buraya bilim adamı. Al bakayım sana bilim adamı. Al bakayım sana. Arkadaşlar bunlar çok güçlü, çok güçlü. Olamaz, olamaz, olamaz. Bam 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 bam.
Olamaz, çok fazlalar.
Bir de şöyle testeremi çıkarayım. Testereyle keseyim bakalım bilim adamını. Gel şöyle senin böyle kafanı keseyim. Al bakayım sana, al bakayım sana.
Oo, olamaz.
Olamaz Gürol, buraya gel.
Aa, matkap kafa benim kafamı kesiyor tuvaletten.
Ha Al bakayım sana şöyle. Al bakayım şöyle.
Al bakalım, al bakalım.
Al bakayım sana. Huu.
Gürol sıkıştırdık. Buraya gel çabuk.
Tamam geldim, yardıma geldim. Olamaz, çok kafalısı gibi de tuvalet. Gel bakalım buraya. Senin işini şimdi bitireceğim. Al bakayım sana şöyle. Al bakayım sana, al bakayım, al bakayım. İşte bu. Bunun işini bitirdik arkadaşlar. Başka var mı? Geldim yardıma geldim.
Al bakalım, al bakalım.
Beni öldüremeyeceksiniz. İşinizi bitireceğim sizin.
Ha, aynen aynen, sen çok konuşuyorsun dede. Al bakayım şöyle. Hadi öldürün şunu, öldürün şunu, öldürün şunu. Bam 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 bam.
Al bakalım.
Beni öldüremeyeceksiniz. Boşuna uğraşmayın. Ben çok güçlüyüm. Aa, olamaz, olamaz.
Al bakalım sana, tamam mı?
Gel buraya.
Sen güçlüysen biz çok daha güçlüyüz.
Gel buraya. Şu, gel buraya matkap kafa. Senin matkapını sökeceğim.
Hayır olamaz.
Gel buraya, kaçma matkap kafa.
Uzak dur sevgilimden, uzak dur.
Aa, Gökçe öldür şunu, öldür şunu. Gökçe beni kovalıyor.
Al sana, al sana.
Aa, öldür.
Ah, ah.
Vaa!
Ha, işte bu.
Gürol, iyi misin?
İyiyim iyiyim Gökçe. Vallahi az kalsın benim matkabımı sökecekti biliyor musun?
Evet gerçekten ama başardık.
Aynı öyle Göğe amca, başardık başardık.
Evet başardık başardık.
Evet, sonunda başardık.
Aa, eski halime döndüm.
Aa evet. Aa, ben de eski halime döndüm.
Nasıl döndüreceksiniz? Benim hala devam ediyor. Aa, ezikler. Ez Ana. La ben de dönüştüm.
<laughs> Ne oldu Tomuş, şimdi dalga geçiyordun, ne oldu?
Of ya. Of ya Göğe amca nasıl oldu ya bu?
<laughs> Neyse bakalım arkadaşlar. O zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videosu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Titan Matkap kafa karakterlerine dönüştük ve şehri kurtardık arkadaşlar. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve ekran çıkanları tıklayın arkadaşlar. Tıkla tıkla. Solda ve sağda esen videolar var. O videoları tıklarsanız eğer inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım tıklayın onlara. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.